Bu iş bende.
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Aa dur ben vurayım.
Yem çıktı.
Ben vuraydım be. Aynen öyle. Ay hemen hemen hemen.
Ultim hazır.
Gözlerini kapatalım.
<clears throat>
Dönsem mi ya?
Niye ki? Biz kurmuyoruz mu? Ay onlar kurmuyor mu?
Evet.
O kuruyor.
İçiyor canım.
Spike nerede?
Orada.
Niye kaçıyor mal mısın?
Zorba avını buldu.
Ha, maç uzasın ne?
Son 30 saniye.
Ne yap? Amacın ne bilmiyorum.
Yok.
Of ya acıktım da hiç enerjim yok şimdi sus. Ben konuştum.
Yok. <laughs>
Ne oluyor? <laughs> Niye bağırıyor?
Sana mı geliyor?
Geldi vallahi.
Spike'a hücum.
Gelmiyor sandın değil mi sesin?
Yansıman Ecelci.
<laughs>
Öldür şunu.
İçine şeytan kaçmış gibiydi. Ne oldu? Yo. Uyuyakaldım deyince aklıma geldi öyle söyledim.
Aslında yanlış söyledim ya.
Kes. Kes.
Sıra yine zorbada.
Aslında küçük
Ya ne diyorsun?
ya şey
Neyse ki buradaki kanka.
Var ya hiçbir şey anlamadım.
<laughs> ya demiştin ya. <laughs> Neyse boşver.
Sende biraz mallık var ha biraz.
Hala peşinizde.
İyi oyunlar.
Nedir bu?
Ne nedir?
Bu oyun.
İyi oyunlar.
İyi oyun işte.
Tam gaz mı? Ya abla.
Tam gaz.
Ya abla tamam.
<laughs> Tam gaz. Ben dün umursamaz olma insanı karar verdim. Bak ne yazmışlar.
Ha? Aha. Ne olmaya karar verdin?
Umursamaz insan.
Niye? Benim umursamayacaksın.
Ben önce pasta mıyım, makarna mıyım? Pastayım.
Sesim açık mı? Alo.
Açık.
Nasıl açık ya?
Bütün Türkiye'yi duydum.
Gidiyorum.
Perdeyi kapa, perdeyi kapa.
Sıradaki gelsin.
Perdeyi kapa. Furkan perdeyi kapa. Umursamaz olma insanı karar verdim. Perde kapamayı bilmiyor. Viper almış.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Spike
Ya
Buraya bakıyorum.
Tüh, zorba yakalandı.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yazık. Sahte ışınlanma.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun be.
Enti.
Aa.
Olur öyle.
Hadi biraz hareket.
Solun sağ, sol sağ. <laughs>
Çok sinirleniyorum abi ya. Baksana Sova'ya bir bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal. Sefiller. Victor Hugo musun lan sen?
Taraf değiştirmeden önce son...
Adamsın Sova.
Gözüm kalmadı.
Sen niye 15 yaşındasın ya? Reis.
Efendim?
Neden 15 yaşındasın?
Kızdım ama.
15 yaşında mıyım?
Evet. Kaç yaşındasın?
Zorba hedefte.
24.
Yes be. Oh. Sabahtan beri 15 yaşında kızlar geliyor. Bıktım artık. 24 de değilsin bu arada, yalan söyleme de.
Sen kafayı mı yedin, iyi misin?
Yok yok, konuşmandan anladım ben 24 olmadığını. Bir tık yalan söyledin gibi.
Son 30 saniye.
21 falan olabilir ama.
Yok. Yok kanka.
İnanmam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ele alırsan inanırım.
Spike yerinde.
Aptal, Spike Rush oynuyoruz. Gerizekalı. Tele. Takım neredesiniz? Bomba patladı ya.
Geliyoruz.
Fucking idiots.
Fok koyarım, tamam mı?
Bir düşman kaldı.
Allah'ım yarabbim, 10 saattir neredesiniz ya? Patladı.
Patlamaz.
Bok patlamaz.
Boom. Patladı.
Ne görecekler ki?
Hadi ya. Of. Reyna vur onu.
Bir düşman kaldı.
Reyna vur onu. Helal. Sefilim benim. Victor Hugo'm benim. Aferin. Trabzonspor.
Kazanan alır.
İzlemiyorum.
Ne diyorsun lan?
Zorba birini vurdu.
Ya bir şey demiyorum ya, yeter.
Anlaşılmıyor. Ben ne yapayım? Senin suçun.
Çok mu hızlı konuşuyorum acaba?
Bir kızın ilk defa yer oynadığını görüyorum.
Vay be.
Valla.
Ben çok görüyorum.
Görmüyorum.
Hani kendim oynuyorum ya, kendim görüyorum işte. <laughs>
He.
Ay iğrenç. Spike'a Q at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözerken C at. Şimdi değil. Aynen. Selam.
Selam.
Geçmiş olsun.
Mikrofona basıp bir daha öksürme.
Kanka sen niye bu kadar gerginsin?
Bilmiyorum ya vallahi. Beni sakinleştirmen lazım.
Seni Allah sakinleştirsin. Aa, havuç suyu fıkrasını anlatacağım. O zaman sana bir fıkra anlatayım, sakinleş.
Evet. Olur.
Ben kaçar.
Gel, gel Beyza buraya gel bakayım. Gel fıkrayı anlatayım sonra oynayalım.
Biliyorum.
Şimdi tavşan bir gün eczaneye gitmiş. Demiş ki havuç var mı? Eczacı demiş ki burası bakkal mı? Git bakayım. O da gitmiş. Ondan sonra ertesi gün bir daha gitmiş, demiş havuç var mı? Git git demiş. Burada havuç yok. Ertesi gün bir daha gitmiş, bir daha gitmiş. Adam demiş havuç yok. En sonunda tavşan bir güzel dövmüş.
Çekilin yolumdan.
Sonra tavşanın dişleri falan gitmiş ama, tamam mı? Hiç ağzında dişi yok.
Hızlı hızlı.
Tavşan bu sefer demiş ki
Dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba.
Evet tavşan kendine bomba at.
Tavşan demiş ki
Tertemiz.
havuç suyu var mı? Sonunu duydun mu?
Hayır duymadım.
Reis, plan şu.
Tavşan sonra demiş ki bak dişleri falan dökülmüş, dayak yemiş ya.
Neyse, patlatmaya devam et sen.
Havuç suyu var mı demiş.
Şş, geçti geçti.